Bugün sizlere aşırı hassas insanların özelliklerinden bahsedeceğim. Psikolojik problemlerin oluşumunda aşırı hassasiyet önemli. Genelde danışanlarımda psikolojik sorun yaşayan kişilerde bu aşırı hassasiyeti görüyorum. Bu aşırı hassasiyet nasıl oluşur? Hayatımızı nasıl etkiler? Bu özellikler nedir? Bunlarla alakalı bilgiler aktarıp sizi bu konuyla alakalı bilgilendirmek istiyorum. Bu bilgiler sonrasında siz de aşırı hassas olup olmadığınızı anlayıp bununla alakalı eğer adım atmanız gerekiyorsa adımlar atıyor olursunuz. Aşırı hassas insanların en belirgin özelliklerinden birisi duygularını yoğun yaşarlar. Yani normalde de insanlar birçok duygu yaşar. Fakat aşırı hassas insanlar, normal insan üzülüyorsa o belki ağlıyordur. Normal insan öfkeleniyorsa o belki aşırı derecede öfke ortaya çıkarıp kendine ya da etrafındakilere zarar verecek seviyeye geliyor olabilir. Aşırı hassas insanlar duygusal anlamda yoğunluklarını her yerde ortaya çıkarabilirler. Yani en ufak bir şeyde yoğun duygular ortaya çıkarır ve bu yoğun duygular kişinin hayatını etkileyecek boyuttadır. Duygusal tepkilerini bazı insanlar içinde tutarken aşırı hassas insanlar duygusal tepkilerini çok fazla içinde tutamazlar. Genelde dışa yansıtırlar. İşte öfkeleniyorlarsa öfkesini ortaya koyarlar. Üzülüyorlarsa ağlarlar, kaygılanıyorlarsa bunu vücut dilinden veya ses tonundan ya da dış görünüşünden anlayabilirsiniz. Yani çoğu zaman duyguları çok yoğun yaşandığı için içinde tutma noktasında çok başarılı değildirler.